Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar eski konulardan bahsetmek istemiyorum. Şu an ev mahkeme sürecinde. Zaten bir önceki videoyu da bayramda çekmiştim. Şu an o zamandan bu zamana kadar bayağı şey değişti. Gerek yeni çıkan yavrular olsun, yavruların büyümesi olsun. Bayağı kuşlar değişti. Arkadaşlar ev mahkeme sürecinde. Evde hasar var ama yani çok değişik bir şey. Buna sürekli uzatmaya gerek yok. Bu konunun üstünden geçelim artık. Arkadaşlar uzun zamandan beri video çekmiyorum. Yani bayramdan bu yana hiç video çekmedim. Bayramdan sonra bu ilk video olacak. Haliyle kuşlar tüy dökümünde olduğu için bakın bütün tüyler burada birikmiş. Ve haliyle dam biraz kirli. Hem damı temizleyeceğiz, hem sohbet ederiz, hem kuşları tanıtırım. Bu arada sizlere böyle elimden geldiği kadar video atma kararı aldım. Çünkü hani mahkemeden ne sonuç gelir bilinmez. Yarın öbürsü gün olur da yıkılırsa hatıra olarak kalır. Hem de sizlere kuş izleme keyfi yaşatmış oluruz. Biliyorsunuz bizim buranın rüzgarı meşhur. Yani o yüzden dolayı yapabileceğim elimden gelen hiçbir şey yok. Mikrofon taksam mikrofon da aynı şekilde daha fazla rüzgarı çekiyor. Hadi gelin başlayalım dostum. Öncelikle şu dışarıda gördüğünüz pislikleri temizleyeceğim. Çok kadar kirli değil de dağınık ya. Dağınıklık var. Bu dağınıklığın önüne geçelim. Bir de köşede bir tane siyah var. Siyah görüyorsunuz. Az önce kendi kendine gelmiş. Hiç ellemedim. Giderse de gider, yapacak bir şey yok. Şimdi hava çok sıcak olduğu için kuşlar böyle yerlere pislemişler. Mecbur şununla böyle kazmak zorunda kalıyorum. Bu da bayağı böyle zaman alıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim aşağıda da ev olduğu için bütün pislikler uçup aşağıya geçiyor. Normalde rüzgar olmaz kesinlikle. Yani genellikle olur da böyle bu havalar hava sıcak olduğu için rüzgar olmuyor. Şu an haliyle temizlemeye başladığım için böyle belki duyuyorsunuz şöyle. Aşırı derecede rüzgar var. Böyle temizlediğim, sıyırdığım böyle uçup gidiyor. Yani şuradaki görüntüyü öldürdüm. Böyle şundan aldım. Şimdi o aynı şekilde diğer kalan taraflara da, şuralara da aynısını yapacağım. Temizledikten sonra, yani bu kabalayı kaldırdıktan sonra kalan yerleri tekrar temizleyeceğim. Evet dostlar, bu bölgeyi temizledim. Şurayı temizledim.
Şuradaki dağınıklığı kaldırdım. Şurada karşıda tahtalar vardı. Onları buraya aldım. Şimdi bu tahtaların ne işi var diyeceksiniz. Arkadaşlar yarın öbürsü gün kümesteki tenekeleri göstereyim size. Bu tenekeler kalkacak. Şu şekilde şuraya tahtalar lazım olacak. Bunun amacı da şu: kapalı tüneklik takacağız. Bizim bir sponsorumuz vardı biliyorsunuz. Kanatlı Shop. Sağ olsun bize tüneklik göndermişti. Plastik. Onları bunların üstüne monte edip o şekilde yapacağız. Şimdi niye ağırdan alıyorum? Ağırdan almamın sebebi şu: yarın öbürsü gün dediğim gibi herhangi bir ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye de artık bu şekilde başladık arkadaşlar. Yani bu kuşları böyle bu kadar heder etmeye gerek yok. Zaten kümes temizlemeyeceğim. Kümes temizlemememin en büyük sebebi arkadaşlar şurada iki çift mi üç tane yavru var. Şurada da bir tane yavru vardı. Nereye gitmiş bilmiyorum. Bakın şu köşede bir tane yavru var. Şu tenekede iki tane, şurada da bir tane var. O beyazın altında. Beyaz yavrudan bahsetmiyorum. Şimdi kümesi temizlersem biliyorsunuz daha önce kümesi temizlediğimiz zaman yavruların hepsi ölmüştü. Sağlam olan yavrular bile ölmüştü. Hani belki bu doğrudur, belki yalandır. Hani bunun gerçekliğini savunmuyorum ama hani benim böyle bir inanışım var. Kümeste yavru kuşu varken eğer kümesi temizlersen arkadaşlar o yavru kuş ölür. Çünkü o pisliklerin altındaki börtü böcekler yukarıya gün yüzüne çıkıyor. Duvarların arasına saklanıyor. Gidiyor yavrulara musallat oluyorlar. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Ya da ne bileyim temizledikten sonra haliyle toz kalıyor. Toz kaldığı zaman yıkamak zorunda kalıyorsun. Bu sefer o toz orada kuruduğu zaman tekrar kuşun solunum yollarına giriyor. Ve o şekilde şey yapıyor. Şu an kuşun kendi pisliği yavruyu her türlü koruyor. Yani bu da bunun kanıtı arkadaşlar. Bunların hepsi burada yavrudan çıkma. Yani şurada burada yavru çıkmamış dediğim şu yeni yetişen şu alaca gibi yavrular. Onların haricinde hani yok arkadaşlar. Şöyle bu yavru burada çıkmamış diyebileceğim kuş yok. Bakın göstereyim. Bakın burada iki tane var. Bir kara alaca. Arkasındaki de kara alaca. Bu arada bu kablo geçen gün burada açıkta kalmış. Bunu böyle yukarıya bir sokayım. Hatta bunu oradan çekeyim diyeceğim ama olmayacak çünkü bu kablo başka yere bağlı. Bakın arkadaşlar şurada iki tane yavru yarmış. Şurada bakın dediğim yavrular burada. Burada bir tanesi gözüküyor. Şu an altta eminim yani iki ya da üç tane var. Çünkü buradaki yavrular aşağıya düşmüş. Bu sefer yukarıya kaldırıp koyduğum zaman anneleri bakmıyor. Bakın şu yavru. Tenekedeki yavru buraya gelmiş. Diğer yavrular nerede? Hah burada. Yani dediğim gibi arkadaşlar yani ben buna inanıyorum. Belki siz farklı düşünüyorsunuz ama yani kümes temizlendiği zaman yavruların öleceğine inanan biriyim. <clears throat> O kadar sert konuştum öyle. Neyse arkadaşlar işimize geri dönelim. Gördüğünüz gibi mükemmel derecede.
Oh. Zaten terlemiştim ben de, güzelce böyle belim ağırsın. Şu yavruların olduğu yeri temizleyeceğim. Burayı sıyırıp oraya çekeceğim. Sonra burayı da sıyırıp oraya çekeceğim. Tekrar düzenlemeye devam edeceğim. Onları tekrar eski yerine koyacağım. Kümes temizledikten sonra da zaten ızgaraları geri yerine açarım. Tamam arkadaşlar. Böyle bir mola verdik. Bu molada da arkadaşlar kuşları böyle bir havada görün ne kadar çoğalmışlar. Yani şöyle söyleyeyim size, başardık. Ama hani bu başarma yarım bir başarma ya. İstediğimiz gibi yavru almaya çalıştık ve aldık, sonunda yapabildik. Ya inanın çiftliği kendi elimle seçtim, getirdim, koydum, bu kadar yavru alamazdım. En son ne zaman böyle kümesi kendi haline bıraktım, hiç ellemedim, hiç ilgilenmedim. O zaman böyle. Bu arada arkadaşlar kuşların hepsi havada değil, bilginiz olsun bakın. Yavrular kanadı eksik olanlar şurada var ki. Bakın burada 3 tane var, burada 2 tane var, orada bir tane var. 6. Havada da bir tane uçuyor, 7. Orada da bir tane var, 8. Geliyorlar. Bakın burada dağınık olarak uçan böyle 10 küsur kuş var. 10-15 tane var. Bir de bölük var. Ben başardığımı düşünüyorum ya. Bu arada başımıza çok kötü bir olay geldi. Şu keşbiri görüyor musunuz? Şu ortada hemen şu siyah keşbir. Şu alacanın hemen yanında bakın. Kara alacanın yanında keşbir. Diğer taraftan görüntüleyebilirsek. 3 gün önce falan kuş burada değildi. Geri geldi. Pazartesi günü mü? Bugün günlerden pazar. Bir hafta önce bu arkadaşımıza atmaca saldırdı. Ve aldı arkadaşlar. Taşıyamadı. Şu karşıda böyle beyaz yerler var, görüyorsunuz. Kuşu orada düşürdü. Taşıyamadığı için. Bu arada kendi kendine gelen siyah da havada. Hiç ellemeyeceğim, bakalım ne yapacağım. Şu siyah. Orada düşürdü arkadaşlar. 3 gün sonra tekrardan yeniden buraya geldi. Ve geldiğinde ayakta duramıyordu. Eğer tutabilirsem videonun sonunda göstereceğim. Bakın boynunun alt tarafından tüy kalkmış. Bakın şu şebekenin içinde gidiyor. Yani 3 gün sonra tekrardan geri geldi buraya. Ben gittim aradım kendisini, bulamadım tabii. Kendi kendine geri gelmiş ama ayakta duramıyordu arkadaşlar. O derece yani sallabaş olan, salmonella olan kuş gibi böyle hareketler yapıyordu.
Çok şükür kendini toplamaya başladı ki şöyle bir <laughs> kötü bir şey var. Yani bu kuşu atmaca almadan birkaç gün önce bizim biliyorsunuz Instagram'da Filo Güvercinlerim hesabımız var. Takip etmeyenler varsa orada paylaşmıştım. Nazara mı geldik dersin. Tutarsam arkadaşlar kuşun boynundaki yarasını göstereceğim. Yani kan kuruduğu için yırtık mı değil mi çözemedim. Ben de pek fazla kurdalamak istemedim. Çünkü sonuçta bir şeyi yok. Hani böyle bir yırtık, açık yarası yok. Ama bir kan kurumuş yani. Evet dostlarım, kabalasını aldım. Böyle biraz temizledim. Yani eskisine göre daha biraz derli toplu olmuş. Hani çok temizlenmemiş de temizlenmiş arkadaşlar. Yani şu an sizlere yüzümü göstermek istiyorum. Çok terliyim, o yüzden göstermeyeceğim. Hava sıcak, aşırı rüzgar var. Arkadaşlar temizliğimizi bitirdik. Hadi gelin şöyle ufaktan bir kuşları böyle biraz tek tek böyle yakından tanıyalım. Tanıştırayım. Mahallenin delisi Kara Alaca Cabbar. Arkadaki Kara Alaca'yı biliyorsunuz zaten. Depremin ilk zamanlarda köyden getirmiştim. Onlar böyle 8, 10, 12, belki 15, belki 16, belki de 20 taneydiler. Ama şu an toplasanız 10 tane falan kalmamışlardır. 10 tane var ya. Yani saysak 10 tane. Ne oldu diyeceksiniz onlara. Arkadaşlar çoğu öldü. Nasıl öldü? Hani şu dönemde öldü. Şu biliyorsunuz şu an kuşların bu en ağır dönemi. Böyle tüy değişimine girdiler. Böyle yavaş yavaş kanat fekleri bitiyor. Boyun feklerine başlıyorlar. Şu yavrudan bakın anlayabilirsiniz. Kurtarırsa kurtaracak. Bu arada takviye veriyor muyum? Veriyorum tabii ki. Yani bütün takviyelerini alıyorlar. İşte elektrot olsun. Çünkü bu dönemde kuşlar arkadaşlar çok sıvı tüketir. Sıvı kaybı var. Sıvı kaybına uğradıkları için sıvı kaybı önleyici destek lazım. Verdik arkadaşlar. Gerisi takdir ilahi. Onun haricinde şöyle bakıldığı zaman şurada bir gök kanat postamız var. Bunu uçurana kadar alnımın damarı çatladı. Antalya'da bütün her yerde uçuyor. Burada uçmuyordu. Gerçi son zamanlarda, son zamanlarda değil. Silivri hala soğuk. Son zamanlarda kendini topladı. Şurada bir kara alaca postamız var. O içerideki gördüğünüz yavruların kardeşi. Onun yanında bir kara keşpir var. Bu keşpir neyin yavrusu onu hiç bilmiyorum. Şurada tip var. Bu kırmızı keşpirle tipin yavrusu. Bu arada elimdeki sigara umarım gözükmemiştir. Gözükmüşse de yapacak bir şey yok. Şurada bir morumuz var. Bunlar iki kardeş.
Diğer kardeşi nerede? Babaları bu. Arkadaşlar bunlar deli. Biri çıkıyor, biri kayboluyor. Biri kayboluyor, biri geliyor. Değişik durum yaşıyorlar. Moru görebilen var mı? Ben göremiyorum. Aa, enerjide mi? Yok, o değil. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar deli. Şu ruh hastası daha deli. Hatta bir ara canı sıkıldı. Gitti 4 gün sonra 5 gün sonra geldi böyle. Değişik bir şeyler olmuş ya. Ama bu o değil. Belki de odur. Arkadaşlar bunlar iki tane kışın... Ha burada. Bu. Bu arkadaş gitti. Sen git. 4 gün sonra geri gel. Bununla şu diğer mor kendini kaşıyan kardeşler. Sarı kanadımız vardı. O çakmaklı alacak kuşlarından beraber gelen ve ben de buradayım diyerekten giriş yaptı. Bir tane daha morumuz bu önce. Arkadaşlar eminim rüzgar sizi çok rahatsız ediyor. O yüzden dolayı videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü rahatsız olacaksınız. Daha farklı zamanda, öyle rüzgarsız bir zamanda böyle birebir hem uçurum hem tanıtım yaparız. Arkadaşlar dediğim gibi her hafta düzenli olarak böyle bir tane ya da iki tane, en az iki tane video geleceği kesin arkadaşlar. Eğer video önerileriniz varsa şunun damına git, Şahin abinin damına git, o dama git, bu dama git, şu damda veyahut da şurayı çek dediğiniz yer varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hemen gidip orada video çekelim. Bu arada benim bir tane beyazım eksik herhalde. Benim bir tane beyazım eksik. Şurada mı? Yok ya, buradaymış. Aynen bu beyaz. Video öneriniz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi ya da kötü yoruma yorumunuzu, düşüncenizi yazmayı bırakmayın. Bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.